Ah, canım sıkıldı bilgisayarda. Birazcık Roblox oynayayım bari. Ha, hatta aklıma süper bir hikaye geldi. Brookhaven'da hikaye oyunu çekeceğim. Evet arkadaşlar. Ne haber arkadaşlar? HARİKA M Ç U kanalından birlikteyiz arkadaşlar. Aa, beni öldürüyorlar. Olamaz. Ah, gene evden banladılar beni. Hayır. Ya bu videoda da M Ç U'nun başına gelmeyen kalmadı ki ya. Neyse, saçma salak bir video yaptım. Bunu yükleyeyim bari YouTube'a. Tık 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 tık. Bir bakalım yorumlara. Çok kötü, beceriksiz, haha ezik. Ya yorumlara bir bak ya, yorumlara bir bak ya. Ha. Neyse. Kapatayım bari. Öteki bilgisayardan geçeyim. Babamın bilgisayarına. Evet, onda da Roblox vardı. Haydi bakalım. Jurgur dokuz hesabında. Hmm, bakalım bakalım. İşte süper. Tamamdır. Vallahi Jurgur dokuz hesabı daha şanslı benim hesabımdan. Bu hesaptan daha şanslı. Ha. Neyse haydi bakalım. Çıkalım. Birazcık geziye gitmek istiyorum. Haydi bakalım. Şöyle gidelim. Haydi bakalım. Geziye gidiyoruz. Hop hop hop. Lay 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 lay. Luma lum lum. Lama lama lam lam lama lam lam. Ah, işe gideceğim. Dülülüt lüt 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 lüt. Telefonum çalıyor.
Anne şu anda işim var, sonra ara. A A M Ç nokta U'ya çarpmak üzereyim, olamaz.
Hayır, m ç u çekil önümden. Bof. Aa, ne yaşadım ben az önce?
M Ç U'lar aşkına zombi olmuşum, neredeyim ben?
Ay, ne oldu bana böyle? Gerçekten hali, halime bir bak. Kalkmam lazım. Zombiye dönüşmüşüm. Halime bak. M Ç U'lar aşkına ben eski halimi özledim. <laughs> Nereden çarptı o araba bana? Neden böyle oldum? Beni kim böyle hale getirdi? Baksana kafama ne yazıyor kafamda. Hatta evimin önünde bile m ç u öldün yazıyor. <laughs> Ne oldu bana? Korkmayın benden, ben M Ç U'yum. Kaçın, zombi var. Olamaz, hayır. <laughs> Şuralardan gizlice gitmem lazım kimseye gözükmeden. Yoksa rezil oldum. Zaten rezil oldum. Zıplayış şeklime bak. Ne olmuş bana böyle? <laughs> Bu polis yerinden gizlice geçmem lazım. Hı! O ne lan? Karşımda zombi var. Herkes bana bağırıyor, çağırıyor. Zombi var diyor.
Belki buradan suya atlarsam rengim düzelir de. Bakayım bir deneyeyim. What? Ama ben suya giremiyorum ki. Zombiler suya girerse erirler. Olamaz. Bir de sıcak su bu. Olamaz. Ayaklarım gitmeye başladı yavaş yavaş. Ay, ayaklarım çok fazla eridi. Düzeltmem lazım bir yerlerden. He, sesim de de değişmeye başlıyor. Olamaz. Sanırım sesim değiştikçe benim kılığım da değişecek ve saldırgan bir zombiye dönüşeceğim. Olamaz. <laughs> He? Burada da birisi var. Kaçın! Zombi var. Olamaz. Kaçın. Kaçıyorum. O araba beni nereden buldu ben anlamadım. Çarptı. Bir arabaya ça- o araba bir bana çarptı diye başıma gelmeyen kalmadı. Bir baksanıza halime. Kaçın! He, olamaz. Kaçmam lazım. Ih, bu ne halim benim böyle. Kaç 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 kaç. Bu zombi psikopat.
Artık saldırgana dönüşeceğim. Evet arkadaşlar. Nerede benim baltam? Evet, şunu alayım elime. Gelin buraya, öldüreceğim hepinizi.
Gelin.
Aa, doğradım onları. <laughs> Şunları da doğrayacağım.
Aşkım ne güzeliz. Zombi geliyor. Olamaz.
Şaş. Doğradım. Evet. Harika görünüyorum. <laughs> Çok şık bir zombiyim. Adamları doğruyorum. Bu şehri ele geçireceğim. <laughs> Şuralarda lambayı söktüm. Benim mezarım burada. Hızlanmam lazım. Daha öldüreceğim çok kişi var çünkü. Şuradan giderim, çocukları ele geçireceğim. Okulda hiç çocuk yok çünkü bugün tatil, unuttum. <laughs> Her neyse. Okulda kimse yoksa ben de o zaman herkesi yok ederim. <laughs> Şuralardan gidelim. İşte örümceklerim.
Evet zombi komutanım, ne oldu?
Gidin ve tüm evlere dağılın ve tüm insanları yok edin. Ben de birilerini daha yok edeceğim. Şuralardan gidelim. Bunlar kaçmayı başardı ve herkesi kötüye al bakalım, sen kaçamayacaksın. Hayır. Doğradım onu. Haydi bakalım. Bazı insanları öldürüyorum. He? Benim evimin aynısı. Vay canına. Neyse boş ver. Zaten bu evin sahibini öldürmüşümdür ben illaki. Şöyle şuradan gidelim. Fark, Brookhaven'da farklı yerlere dağılalım. Haydi bakalım. Şehir meydanı. İşte geldim. Şuradan gidelim. Aha işte burada biri var.
<laughs> Zombileri.
Hayır. Al bunu, al al. Doğradım bunu. Parçalara ayırıyorum insanları. Polis yerinde biri yok değil mi? Polis yerinde biri yokmuş. Suçlular da yok. Suçlular olsa hemen doğrardım. Şuradan gidelim. İşte burada doğrayacağım birisi var.
Aslında beni doğrayamayacaksın. He? Çünkü elimde silahım var.
What? Pot.
Oh. on beş saat sonra. Dur, onun durumu iyi mi? Umarım iyidir. Çünkü o araba çarptı diye ölürse hepimizin işi biter. Çünkü o m.ç.u YouTuber kanalı, bir daha onu izleyemeyiz hayatta. Haklısın. Umarım iyidir. Bir bakalım işine. m.ç.u, m.ç.u. Ee? O da neydi? Bir rüyadan sonra küçük bir rüya daha görmüş olabilirim. He? Ben iyileştim galiba. Televizyon da burada açık kalmış. m.ç.u YouTube kanalını Uzun zaman sonra görüyorsunuz. Çünkü ona araba çarpmıştır ve o arabanın sahibi hapse atılmıştır. Hı? Bu neyin kafasını yaşıyor böyle? Hafızamı mı kaybettim acaba? Yo. Hafızamı kaybetseydim bunların hiçbirini hatırlamazdım. O araba gününü gördü umarım. X-ray cihazına gireceğim bakalım. İnşallah bir sorun yoktur. Yeah. İnşallah düzeliyorumdur. Oo, kafamda bir kırık var. Bir de bedenlerimde kırıklar var. Ah, şuradan gitmem lazım benim. Koşacak halim de yok zaten. Araba çok pis çarptı bana. Eh, evime geri dönme vakti. Umarım evimde mezar taşları falan kalmamıştır. Oha!
He he he. Senin evinden şekerlik çaldım. Ha ha ha.
What? Bunlar neyin kafasında? Ne? Bunların burada ne işi var? Biz iskeletiz. Ne? Örümcekler var burada. Olamaz, kaçmam lazım. Gerçek rüyaymış bu. Harika m.ç.u. Evet arkadaşlar, normalde videoyu bitirecektim ama bitirmedim arkadaşlar. Brookhaven oyundan çıkarken şöyle bir şey fark ettim. Brookhaven iki diye bir oyun arkadaşlar. Ben de bunu bir çekeyim dedim arkadaşlar. Aynı videoda yapayım dedim ve arkadaşlar m.ç.u artık Brookhaven şehrinden taşındı ve Brookhaven ikiye taşındı arkadaşlar. Evet. Ah, orada zombiler, mombiler her yer beni sıkıştırıyordu. Zaten zombiye dönüşmüştüm rüyamda. Gerçekleşti ve ben de şehirden ta-, o ta-, şehirden taşınmaya karar verdim ve Brookhaven ikiye geldim. Umarım burada da aynı şeyler olmaz derken burası da korkunç, ürkütücü duruyor. Hı, korkmaya başlıyorum arkadaşlar. Acaba hareketlerde ne var arkadaşlar? Ah, uykum da var bir yandan. Bu havada uykutucu gibiymiş. Ah, neyse. Ama artık mutluyum çünkü bu şehirde özgür olacağım. Evet arkadaşlar. O zaman kafamı döndürelim. Dut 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 dut. Aa, kafam döndü. Aa. Neyse, kendime önce bir ev bulmam lazım arkadaşlar. Evet. on dolarım var sadece. Ah, her neyse. Neden bu şehir sisli anlamadım arkadaşlar. Anlamadım gitti. Acaba topluluk yolu var mı bunda da? Aa, şuradan gidiliyor galiba. Bu oyunda hızlanma yokmuş bu arada arkadaşlar. Normal gidiliyor.
Ev sahiplenelim de her yere sahiplenmişler bunlar arkadaşlar. Arsa satın al diyor. Uy, bu eve bak. Ev yükleniyor. Haydi bakalım. Lan evim bura. Eh tamamdır arkadaşlar. Kapıyı değiştir diyor. E, kapıyı değiştirmedik ki. Kapıyı açtık Allah. Az daha kapıda ezil eziliyordum. Ev kontrollerini bakalım nasıl bir evmiş. Evimi buldum. Bu büyük ev nasıl on dolarla satıldı ben anlamadım. on üç dolarım olmuş bile tekrardan. Lan silah sesleri duyuyorum arkadaşlar. O ne öyle? Neyse şuradan bir gidelim. Bu arada da yatak odası varmış. Önce bu evi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Oğlum o silah sesleri nereden geliyor? Ay ev bayağı güzelmiş bu arada arkadaşlar. İnşallah benim evime sıkmıyorlardı. Daha yeni aldım çünkü. Dakika bir, gol bir. O silah sesleri nereden kalıyor? Katıl şey oluyor. Aa, birisi bana katıldı bu arada arkadaşlar. Gamer iki bin yirmi dört diye biri. İşte burada da giyinme yerleri varmış. Burada da yatak odası var. Burada tuvalet var. Banyo yapacağım. Birazcık temizleneyim. E, yapamıyorum. Neyse arkadaşlar. Tuvalet varmış. Oturalım. Vırt, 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 vırt. Ah. Tamamdır. Şöyle şuradan gidelim. Yatalım. E, yatamıyoruz. Aha, yatabiliyoruz. Eh. Şöyle bir yatalım da. Ertesi gün m.ç.u'nun çok işi var. O yüzden başka işler için kanalımıza abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Yorumlarda yazarsınız belki, bilmiyorum arkadaşlar. Neyse siz şu sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay. Bu defa gerçekten video bitti arkadaşlar. Harika m.ç.u.